Bir şey deneyeceğim seninle. Elini şu şekilde ileriye doğru uzatır mısın? Evet. Psikolojik bir test yapacağım. Rahat olabilirsin. Bir şey olmayacak, tamam mı? Yani buradaki hiç kimse sana bir şey yapmayacak. O konuda rahat olabilirsin. Şimdi ee, gözlerini kapatmanı istiyorum. Sadece benim sesime odaklan. Sadece benim sesime odaklan. Ve bu saatten sonra artık iki elinin arasında iki tane mıknatıs var ve birbirini çekiyor. Sadece bunu düşün. Elin birbirine yaklaşıyor ve çekiyor. Elin birbirine yaklaşıyor, mıknatıs birbirini çekiyor. Elin birbirine yaklaşıyor ve çekiyor. Sadece bunu düşün. Ben gözlerini aç diyene kadar açma. Daha güçlü çekiyor. Yaklaştıkça daha güçlü çekiyor. Daha güçlü çekiyor, daha güçlü çekiyor ve birbirine yaklaşıyor. Sadece bunu düşün. Sadece bunu düşün. Rahatlıyorsun, gevşiyorsun ve birbirine yaklaşıyor. Birbirine yaklaşıyor. İyice yaklaşıyor ve tamamen rahatlayıp uyuyorsun. Gözlerin kapalı kalsın. Rahatla gevşe, rahatla gevşe. Ellerini serbest bırakabilirsin. Rahatla. Sadece rahatla gevşe. Bütün vücudun rahatlıyor, gevşiyorsun. Rahatlamaya devam et. E, rahatlamaya devam ederken ben parmağımı her dokunduğumda daha fazla rahatlıyorsun. Parmağımı her dokunduğumda daha fazla derinliyorsun ve daha fazla rahatlıyorsun. Sadece bunu düşün. Zihnini ve birazdan sol eline dokunacağım. Sol eline dokunduğumda elin, elinde bir balon bağlandığını düşüneceksin ve yukarıya doğru yükseldiğini hayal edeceksin. Şimdi artık elin yukarıya doğru, balonla yukarıya doğru yükselmeye başlıyor. Parmağımı her şıklattığımda daha fazla hafifliyor. Hafifliyor ve yükseliyor, hafifliyor ve yükseliyor. Sadece bunu düşün. Sol elin hafifliyor. Sol elin hafifliyor ve yükseliyor. Gökyüzüne doğru yükseliyor. Balon daha fazla yükseliyor. Sadece bunu düşün. Sol elin hafifliyor ve yükseliyor. Nefes alıp vermeye devam ettikçe sol elin hafifliyor ve yükseliyor. Hafifliyor ve yükseliyor. Sadece bunu düşün. Hafifliyor ve gökyüzüne doğru yükseliyor. Sadece bunu hayal et. Hayal et. Ne kadar hafiflediğini düşün. Omzun hafifliyor, dirseklerin hafifliyor, kolun tamamen hafifliyor, parmağın hafifliyor ve gökyüzüne doğru yükseliyor. on kat daha hızlı yükseliyor. on kat daha hızlı yükseliyor. Daha hızlı yükseliyor ve yükseliyor. Yükseliyor, yükseliyor. Tamamen hafifliyorsun. Hafifliyor, hafifliyor. Sol elin tamamen hafifliyor. Ve artık eline dokunacağım. Eline dokunduğum anda elinde bir manyetik olduğunu düşüneceksin. Bir mıknatıs olduğunu ve yüzüne doğru yaklaştığını hayal et. Yüzüne doğru yaklaşıyor. Elin yüzüne doğru yaklaşıyor. Manyetik bir etkiyle yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Elin manyetik bir şekilde elin yüzüne doğru yaklaşıyor. Bir mıknatıs gibi elin yüzünü çekiyor. Elin yüzünü çekiyor. Yüzün eline doğru yaklaşıyor. Sadece bunu düşün. Ve elin yüzüne doğru yaklaşmaya devam ederken aklına şu ana kadar izlediğin en komik film geliyor ve kahkaha atmaya başlıyorsun. Çok fazla komikleşiyor. Gitgide komikleşiyor. Sadece bunu düşün. Ne kadar komikleştiğini hisset. <laughs> Elin yüzüne doğru yaklaştıkça daha fazla komikleşiyor. Daha fazla komikleşiyor. Tutamayacak kadar komikleşiyor. Kendini tutamayacağın kadar komikleşiyor. Elin yüzüne tam olarak yaklaştığında daha fazla komikleşiyor. Sadece bunu düşün. Ve tamamen artık elin yüzüne yapıştı, yapıştı, yapıştı ve kas katı kesildi. Elin artık kas katı kesildi ve elin yüzüne tamamen yapıştı. Elin yüzüne tamamen yapıştı. Ayırmaya çalıştıkça daha fazla yapıştı. Sadece bunu düşün. Elin yüzüne tamamen yapıştı.
Tamamen yapıştı. Çok sert bir tutkalla, bir yapıştırıcıyla elinin yüzüne yapışmış olduğunu fark edeceksin. Elinin yüzüne tamamen yapıştı. Ayırmaya çalıştıkça daha fazla sertleşecek ve ayıramadığını fark edeceksin. Parmaklarının yüzüne tam olarak yapıştı. Ayırmaya çalıştıkça daha fazla sertleşti. Daha fazla sertleşti. Elini ayırmaya çalıştıkça daha fazla sertleşti. Şimdi ayırmaya çalıştığında daha fazla sertleştiğini fark ediyorsun. Ayırmaya çalıştığında daha fazla sertleştiğini fark ediyorsun. Ayırmaya çalıştığında daha fazla sertleşiyor. Sertleşiyor, yapışıyor. Sertleşiyor, yapışıyor. Sadece bunu düşün. Sertleşiyor ve yapışıyor. Sadece bunu düşün. Kaldırmaya çalış elini ve ne kadar yapıştığını fark et. Elinin yapıştığını fark ediyor musun? Başını sallayabilirsin. Elin yüzüne tam olarak yapıştığını fark edebiliyor musun? Tamamen yapıştı. Tamamen yapıştı. Tamamen sertleşti. Sadece bunu düşün. Şimdi eline dokunacağım ve elin serbest kalacak. Elini serbest bırakabilirsin. Artık elin başına tamamen yapıştı. Tamamen yapıştı. Kaldırmaya çalıştıkça daha fazla yapıştığını fark edeceksin. Tamamen sertleşti ve yapıştı. Elin yüzüne, elin kafana tam olarak yapıştı. Sadece bunu düşün. Ne kadar yapıştığını fark et. Ayırmaya çalıştıkça daha fazla sertleşti ve tamamen yapıştı. Ayırmaya çalıştıkça daha fazla kas katı kesildiğini fark edeceksin. Ve elini şimdi şu şekilde alıyorum. Elin tamamen yapışmış bir şekilde kalıyor ve artık kolun demir kadar sertleşiyor. Demir kadar sertleşiyor. Sadece bunu düşün. Demir kadar sertleşiyor. Kolun demir kadar sertleşiyor ve kas katı bir şekilde burada kesiliyor. Kas katı bir şekilde kalıyor. Elin demir kadar sertleşiyor ve kas katı kesiliyor. Sadece bunu düşün. Elinin burada ne kadar sert bir şekilde kaldığını fark et. Sert bir şekilde kalıyor. Hareket ettirmeye çalıştıkça bükülemediğini ve sertleştiğini hayal et. Daha fazla sertleşiyor. Her geçen saniye daha fazla sertleşiyor. Sadece bunu düşün. Ne kadar sertleştiğini fark et. Ve eline dokunduğumda tamamen ağırlaşmış olduğunu fark edeceksin. Hadi. Birazdan gözlerini aç. Tamamen sertleşti. Kafanı sallayabilirsin. İyice rahatla. Birazdan tekrar gözlerini açmaya çalışacağım. Gözlerini açtıktan sonra elini tüm gözlerinden adı aklından tamamen silinecek. Adı aklından tamamen silinecek. Hatırlamaya çalıştıkça daha fazla hatırlayacaksın. Adını aklından tamamen silinecek. Senin adın aklından tamamen silinecek. Ve tüm gözlerinden adını hatırlayamayacaksın. Adını hatırlamaya çalıştıkça daha fazla hatırlayacaksın. Tamamen isimler aklından tamamen silinecek. Anlıyorsun başını tamam. Şimdi bir iki üç aç gözlerini. Tekrar eline bakar mısın şu şekilde? Sen yapmışsın. Tamam şimdi e, onun adı neydi? Silindi tamamen.
Beni tanımıyorum.
Silindi tamamen. Tanımıyorum. Benim adım Mevlana, biliyor musun? Benim adım Korzay. Senin adın neydi? Memnun oldum. Memnun oldum.
Muhammed söylesene ismi.
Ne? Memnun oldum. Adın neydi? Benim adım Korzay. Senin adın neydi? Bana bakar mısın? Uyu tekrar rahat.
Unutturuyor.
İyice rahatla, iyice rahatla. İyice rahatla, daha derin derin. Tamamen gevşe, iyice rahatla, iyice rahatla. İyice gevşe, kolunu serbest bırak. İyice rahatla, daha derin, daha derin.
Bir, iki, üç, aç gözlerini şimdi. Aç gözlerini. Alnına dokunduğunda adını hatırlayabilirsin. Adın neydi? Adı neydi? Hatırlayabilirsin. Benim adım Korzay. Şimdi bir gelir misin? Nasıl hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun? Şimdi ayaklarını basar mısın? İyice sıkıca bastır. Bastır. Bana odaklan. Bana bak. Odaklan. Odaklan. Serbest bırak. Serbest bırak. Ve noktaya bırak. Noktaya bırak. Uyu şimdi tekrar rahatla, gevşe, rahatla. Tamamen gevşe. İyice rahatla, iyice derine doğru iniyorsun. Daha fazla derine, daha derine doğru iniyorsun. İyice rahatla. Sadece bunu düşün. Ne kadar rahatladığını düşün. İyice rahatla. Daha derin. Her nefeste daha derin iniyorsun. Daha derin iniyorsun. İyice rahatla. Gözlerini açtın. Birazdan gözlerini açtığında birazdan gözlerini açtığında ayaklarının yere tamamen yapışmış olduğunu fark edeceksin. Ayakların on ton ağırlığında yere yapışmış olacak. on ton ağırlığında yere yapışmış olacak. Ayaklarını hareket ettiremeyeceksin. Ayakların kas katı kesilecek ve hareket ettiremeyeceksin. Ayakların tamamen yere yapışmış olduğunu fark edeceksin. on ton ağırlığında ayakların tamamen yere yapıştı. Sadece bunu düşün. on ton ağırlığında ayakların yere yapıştı. on ton ağırlığında ayakların yere yapıştı. Ayaklarını hareket ettiremeyeceksin. Sadece bunu düşün. Anlıyorsan başını salla mı? Artık ayakların yapıştı yere. Bir iki üç aç gözlerini. Ayakların tamamen yere yapıştı. Hareket ettirir misin? Ettiremeyeceksin. Çünkü tamamen yapıştı. Ayakların tamamen yere yapıştı.
Şey yürüyemiyor.
Ayakların tamamen yere yapıştı. Sadece bunu düşün. Ayakların tamamen yere yapıştı. Şimdi bu kartı alabilir misin? Tamamen yere yapıştı. Alabilir misin? Aa, zorlaştı. Ee, gelip buradan alabilir misin? Neden almıyorsun? Alabilir misin? Ayaklarını tamamen yere yapıştığını fark edebiliyor musun? Şimdi elime bastırır mısın? Bastır. Şu noktaya odaklan. Bastırmaya devam et. Bastırmaya devam et. Odaklan. Kapat gözlerini. Uyu tekrar rahatla, gevşe, rahatla, gevşe, rahatla. Tamamen rahatla. Tamamen rahatla. Daha derine, daha derine, daha derine gidiyorsun.
Aynen ya, nasıl Aynen vallahi.
İyice rahatla, iyice rahatla. İyice rahatla. Ve birazdan birden beşe kadar sayacağım. Beşe geldiğimde tamamen uyanmış olacaksın. Ve söylediğim bütün telkinler aklından silinecek. Ve tekrar gözlerini açmış olduğunda Hipnoza girdiğini unutmuş olacaksın. Hipnoza girmiş olduğunu unutacaksın. Ve bu süreci hatırlamayacaksın. Hipnoza girmiş olduğunu unutacaksın ve bu süreci hatırlamayacaksın. Bir, rahatlıyorsun. İki, söylediğim telkinler aklından siliniyor. Üç, iyice derin bir nefes al ve kendine gel. Dört, tamamen aklındaki bütün telkinler silindi. Beş, uyanmış olarak rahatlıyorsun. Gözlerini açabilirsin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ayaklarını hareket ettirebiliyorsun değil mi şimdi? Evet, tamam. Teşekkür ederim. Gitgide derinleşiyorsun, daha fazla rahatlıyorsun ve daha fazla gevşiyorsun. Vücudundaki her kas gitgide rahatlıyor. Ve e, bunları söyledikten sonra ilk aşamada derinleş, rahatla, gevşe aşamasını söyledikten sonra e, kamerada gösterebilirim, videoda da var zaten.
Hı hı.
E, bunu söyledikten sonra ikinci bir derinleştirmeyi uygulamış oluyoruz dokunmadan sonra. Mesela gevşemiş mi, transa geçmiş mi diye. İşte başı eğer gözlerini görebileceğim şekildeyse zaten göz kapakları titremeye başlıyor hafiften, biliyorsunuz.
Hı hı.
Yüzü falan gevşemeye başlıyor. Başlıyor. Baktığımız telkin işe yarıyor, verdiğiniz telkinlere karşılık veriyor. Ee, orta transta uyguladıktan sonra derin trans aldığınız için halüsinasyon bile uygularsınız.
Uygulanan bir şey.
İşte isim unutturma, amnezi, bütün her şeyi uygularsınız amneziyle ilgili.